Galia Türkiye'ye hoş geldiniz. Galia paslanmaz çeki demiri montajlarımız hız kesmeden devam ediyor arkadaşlar. Montaj bandındaki aracımız 2021 model Honda Civic Sedan. Bu aracımızda müşterimizin beyanı doğrultusunda 13 pin elektrik tesisatı kullandık arkadaşlar. 13 pin elektrik tesisatı yapmış olduğumuz araçlarda mutlaka ve mutlaka önden 12 volt besleme kablosunu da yapıyoruz ki karavan kullanırken karavandaki buzdolabı ve aküler ön taraftan elektrikle beslenmesi için. Bu araçta bir şeyden daha bahsedeyim arkadaşlar. Bu aracımızda da yine gizli priz uygulaması gerçekleştirdik. Bu araçta gördüğünüz üzere sanki hiç elektrik prizi yokmuş gibi duruyor. Araç yere indiğinde zaten hiçbir şekilde elektrik prizi görünmeyecek. Şu bölgeye gizliyoruz arkadaşlar. Oynar başlıklı elektrik prizi diyoruz buna. Şimdi Hüseyin ustamız göstersin. Karavanı kullanacağımız zaman prizi böyle aşağı doğru indiriyoruz. Kapağımızı açıyoruz. Karavanımızı bağlayıp seyahatimize devam ediyoruz. İşimiz bittikten sonra da tekrar aynı şekilde prizimizi yuvasına yerleştiriyoruz ve dışarıdan bakıldığında hiçbir şekilde elektrik prizi görünmüyor. Çeki demiri kullanıcısına hayırlı olsun diyoruz. Sağlıklı günlerde kullansınlar arkadaşlar.